Merhabalar. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Çocuklarınızda, bebeklerinizde öksürük varsa ve balgamlıysa balgam sökücü şurup kullanmak yerine, biliyorsunuz onlar katkılı olduğu için bebeklerimizde, çocuklarda kalıcı hasarlar bırakıyor. Bu vereceğim karışımı uygulayabilirsiniz. Balgam sökücü şuruplardan daha etkili olduğunu siz de fark edeceksiniz. Çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. Öncelikle çocuğunuz bir yaşının üstündeyse bu karışımı balla yapmalısınız. Bir kaseye ya da ölçü vereyim, iki yüz gram bala iki yemek kaşığı çörek otunu atıp iyice karıştırın. Ve üstünü bir e, tülbent, bez bu şekilde örtmeniz lazım. üç gün bu şekilde ıı, karışımın birbirine işlemesi lazım. üç günün sonunda birer kaşık olmak şekilde sabah akşam çocuklarınıza verebilirsiniz. Bu karışım bir yaş üstü çocuklar için ve ben şimdi sizlere bir yaş altındaki çocuklara biliyorsunuz bal veremiyorsunuz. O yüzden nasıl, ne yapmalıyız, ne şekilde vermeliyiz, bunun tarifini vereceğim. iki yemek kaşığı çörek otunu alıp üstünü geçene kadar su doldurun ve bunu iyice kaynatın. Kaynamaya başladıktan sonra da bir üç dakika falan kısık ateşte kaynatın. Kaynadıktan sonra süzün ve ağzı kapaklı bir kavanoza koyun. Aynı şekilde sabah akşam çocuğunuza, bebeğinize bir kaşık içirerekten balgamını sökmesine yardımcı olabilirsiniz. Kanalıma abone olun, bildirim zilini açın, yeni gelen videolardan haberdar olun.